Oh.
Acılı bulgur pilavı için üç yüz elli gram bulgur, sekiz on adet şili yeşil biber, üç adet sarımsak, bir yemek kaşığı isot, üç yüz elli gram kuzu eti, yarım su bardağı sıvı yağ, üç bardak su ve tuzdan oluşan bir malzeme listemiz var.
Kırmızı biber.
Kuzu etiyle yapacağımız az ama öz bir listemiz. Şöyle ve çok da lezzetli olacak. Malum önümüz bayram.
Evet.
Bayramda yapabileceğiniz güzel tarifler.
Kesinlikle.
Şimdi bu buraya. Şu sizin.
Ben bunu ayıracağım bir köşeye. Sarımsağını.
Heh, ciğerimizin finalini alalım abi. Biz şimdi hemen
Tamam. Benim işlerim hemen hemen büyük ölçüde bitti.
Tamam. Ay ekmek ne güzelmiş.
Evet, güzel.
şunu yıkayayım geleyim hemen, sizin işiniz biter.
Onları öyle pilava mı koyacağız?
Evet, pilava koyacağım. Bu acı değil ama. Bu acı.
İnanma. Bir kere inandım. Bir kere hayatımda o hatayı yaparım.
Peki.
Ben yaktın.
Daha önce de yakmıştım.
<laughs> Ya.
<laughs> Bir tane de ondan koyacağım.
Daha önce de çiğ köftede evet.
Hayır. Yine biber yedirmiştim.
Biber mi yemiştin? Ha evet, çiğ köftesinin içine koymuştun.
Aynısını.
Ama o kadar acı değildi.
İki, iki oldu.
Bu daha acı.
Direkt şey acı olma, acı değil hissiyle direkt ağzınıza attınız ya. Düştünüz yani.
Hmm, düştüm evet. Allah düşürmesin.
Biz bunu süslemede mi kullanacağız şey Bülent Bey?
Bir peçeteyle Serpil Hanım, Bülent Bey'in.
Neyi?
Hı.
Evet, minik minik kıydık.
Evet. Bu bizim bu tarafta kalsın.
Dön abicim sen böyle bir.
Versin. Teşekkür, çok teşekkür ederim.
Yemek yapıyoruz burada diyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yeter bence. Acı.
Acı değil bunlar. Yiyeyim mi canlı yayında?
Saygı duyuyorum efendim.
<laughs> Eyvallah.
Acı diyorsanız acı değildir ama ben...
Yemin ediyorum şili biberi getirecektim kırmızı.
Hı.
Sizi yakmayayım diye acı olmayanını getirdim. Normalde acısı girer içerisine, tamam mı efendim?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ve sizden de razı olsun.
Baba, babam anam izliyor. Babam anam kızacak sana yaktı bizim kızı diye.
Gelsin. Tamam mıdır?
Karışma.
Biberlerimiz de tamam. Közledik biberlerimizi.
Tamam biz evet sunumumuzu alabiliriz bunu.
Yani sevgili dostlar, özellikle Nermin Hanım dediği gibi bayramda ya da piknik yerlerinde bu şekilde mangal yakmadan da gördünüz mü?
Hı.
Ciğerinizi yaptınız efendim.
Ben çevireyim, siz eti koyun isterseniz.
E tamam, bize iyi olur.
Evet, güzelce e,
Tamam.
Ben hallediyorum ben de.
közledik.
Tamam, direkt tavayı kaldır.
Şimdi alalım ciğeri.
O tamamdır. İçinde kalsın, gerisi tamam.
Vallahi içim böyle yandı. <clears throat>
Bir parça lavaşla acısız, yemin ediyorum acısız.
Yüksel Eser yer şimdi. Yok yok yok.
Vallahi.
Yürü git.
Abi yapma vallahi.
Kur'an hakkı için bir, bak Allah'ın adını yemin
Yürü git.
Öksürüyor sonra.
ediyorum. Ciğerde burada acı yok.
Aa.
Bu mesela bir tane böyle ye, bir tane böyle ye. Abi arkamda niye bundan? Vallahi acı değil.
Demiş hocam.
Buyur. Buyur.
Ben, ben söyledim, ben, ben, ben ne yapayım ya?
Geliyor geliyor.
Ya ben ne yapayım? Koruyorum. Yanmasın.
Yiyeceğiniz birazdan. Olmaz olmaz. Mahvettin bizi diyor burada diyor.
Şeklini, şeklini bozmayalım ya, böyle güzel.
Efendim aldık şeyimizi. Gene bir tahta kaşık rica edeceğim. Olur mu?
Hemen bir saniye.
Hemen veriyorum. Buyurun hocam. Boncuğum takıldı serpil. Yağ koyayım mı birazcık?
Tamam, okey. Yok yok yok, şimdi birazdan. Yağsız. Şöyle bir...
Yemekleri kendin yapıyorsun. Anne gitti Urfa'ya.
Yok. Sağ olsun.
Hı.
Yemek yiyebileceğim. Gerçi evde yengemiz var. Kız kardeşim var yakınımızda, hepsi yemek yaparlar da.
Hı. Hı hı.
Dünyanın en büyük ciğercisi İstanbul'da. Adres vermiyorum. İbo adını söyleyeceğim. Hiç yemek yemeyen adam gider orada efsane şeyler yer.
Hadi ya.
Evet. Düşün ben daha bunları böyle yapıyorum. Benim beş yüz katım iyidir.
Hmm. Urfalıyım ezelden. Size Urfa.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Yetim kalmasın benim e, oğlumun adı Ömer. Ömer canım oğlum.
Vay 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 vay.
Ee, pilavda ne yaptık hocam, bir anlatır mısın?
Evet, etimizi kavurduk. Hemen üstüne, şunu çevireyim, burada çok var. Etimizi kavurduktan sonra üstüne biberleri koydum.
Ha. Tamam hocam.
Sarımsağımız var. Finalde koyuyorum. Sarımsak erken girmez çünkü vitamin ölür diye.
Tamam. Hı hı.
Finalde koyuyorum onu. Ondan sonra biberle biraz kavurduktan sonra bulgurla kavuracağım biraz.
Tamam. Tatlı alalım hocam. Biraz hızlandırmamız lazım hocam. Son yirmi dakika, yani on beş dakikaya girmiş bulunmaktayız. Pilav pişti mi?
Benim için hiç sorun yok.
Benim için de sorun yok, sıkıntı yok.
Ben bunu kapatacağım şarkımı söylerken
Sizi biz ilk anonsu ettiğimizde şey demiştik, şarkılara yön veren, şekil veren adam.
şarkılara şekil veren adam. Evet.
Ha, nasıl oluyor bu hocam? Neden böyle bir...
Şimdi ben bir şarkının son halini okurum.
Ne?
Bir şarkının son halini. Yani şarkılar, bir de okuduğum şarkılar iyi bir şarkıysa, yerini bulmamışsa coverlayıp
Hı. Bir tane şarkınız vardı, onunla çıkmıştınız hatta. Neydi?
sevmiştim.
Ha, mesela onu söyleyelim şimdi canlı.
Evet. Tamam.
Bak o çok güzeldi ilk çık.
Sevmiştim sevdanın çok ötesinde, hüsran var kalbimin her köşesinde. Şu yalan dünyanın dert sahnesinde oynadım, oynadım ey rolüm bitmedi. Yürek yangınına kar etmiyor kar. Şu koskoca şehir sanki dört duvar. Yürek yangınına kar etmiyor kar. Şu koskoca şehir sanki dört duvar. Nehirler, ırmaklar akacak kadar. Ağladım, ağladım, yaşım dinmedi ah. Ağladım, ağladım ey yaşım dinmedi. Sevmiştim sevdanın çok ötesinde, hüsran var kalbimin her köşesinde. Şu yalan dünyanın dert sahnesinde oynadım, oynadım ey rolüm bitmedi.
Wow.
Yeter, çok koydum.
Çok mu oldu?
Bulguru az diye çok oldu, evet. Geldi.
Yok ya.
Tamam.
Aa, benim sunucum ayarlar orada, rahat ol bak.
Ha, senelerdir biz bulgur pilavı yapıyoruz hocam.
Tamam, eyvallah. Tamam. Teşekkür. E peki efendim.
Evet efendim, Bülent Bey sizin de pilavınızın sunumunu alalım.
Efendim pilavın biliyorsunuz biraz dinlenmesi lazım ama ben çıkarttım böyle. Bu niye yakmadın ablam?
Vallahi daha dinlenecek bir hal kalmamış onda. Hiç böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Şey yapalım, kaşıkla.
Şimdi buraya koyayım.
Siz, ha, siz koyun, ben böyle al.
Ver, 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 ver. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver Serpil, sen karışma ya.
Ha, ben, ben nereye karışıyorsa.
Bülent Bey işini biliyor ya.
Ya vaktiniz az kalmış.
Ha, bir de senle mi uğraşacağız Serpil?
Hayır yok, estağfurullah, olur mu ya? Sizinle uğraşmak <laughs> güzel.
Aman ya, nasıl güzel olmuş o öyle vallahi maşallah.
Hı.
Her kasapta, her hayvanda bulunmaz, her kasap vermez diye bir et vardır.
Hmm, öyle mi?
Bilir misiniz o ne eti?
Yok, ben bilmem.
O fitil etidir.
Hmm.
Yani lokum dediğimiz. Hepsini koymayayım istersen.
Ha.
Olur mu?
Oy, olur olur,
Heh.
Biraz tepelersen güzel olur ama bence
evet yeterli.
Öyle mi?
ya.
Peki ablam benim, başım gözüm.
Daha şey durmaz.
Dağıtmayalım.
Zaten tepelemeyi sen seviyorsun belli.
Ama güzel şık duruyor.
Şimdi finalde yeni şarkımızı okuyacağız. Hızlıca neler yaptığımızı söylüyoruz Bülent Beyciğim.
Öyle. Evet.
Acılı bulgur pilavımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.